Herkese merhaba. Bu haftaki videomuzda Akyaka'dayız.
Merhabalar. Tekrar Akyaka'ya geldik.
Evet, ikinci kez Akyaka'ya geldik. Size bu sefer sahili gezdirmek istedik. Ee, daha önce biliyorsunuz Azmak Nehri kıyısında kalmıştık.
Ama büyük bir sürprizimiz var.
Ama e, şu an Akyaka sahili yok.
Şöyle gösterelim.
<laughs>
Sahil burası.
Ya gerçekten şansımıza bu kadar olabilir. Yani bir kaç aydır değil mi aşkım?
Evet.
Fethiye'den dışarı çıkmıyoruz. Bir Fethiye'den dışarı çıkalım, bir gezelim dedik. Akyaka yapalım bir daha dedik. Ama manzaramız bu.
Şans. Yeni arabamızla Akyaka'ya geldik. Sandviç falan yiyeceğiz. Şurada köşede bir yer var. Mesire alanı. Bakalım işte şimdilik böyle yani.
Ya yine de moralimizi bozmayalım dedik. Ee, o mesire alanına gidip pikniğimizi yapacağız.
Yani hava güzel. Aha.
Ee, dolaşacağız. Yine bir değişiklik bizim için de.
Evet.
Değil mi aşkım?
Evet, güzel oldu inşallah.
Bakalım. Evet, size de en azından Akyaka'yı göstermiş oluruz yine.
Ne diyeyim? Evet, tekrar şöyle göstereyim de.
Evet.
Plaj yok. Yani artık ne diyeyim bilemedim.
Yani çalışma yapıyorlar.
Neyse gidip bir şeyler yiyelim. Orada belki orada daha güzel yerler vardır.
Normaldir, kış zaten yani ama işte biz de kışın gezebildiğimiz için böyle.
Tamamdır. Birazdan görüşürüz arkadaşlar. Hadi bakalım.
Tekrardan merhabalar.
Evet, pikniğimizi yapıyoruz. Böyle bir tepeye çıktık.
Bana afiyet olsun.
Evet, afiyet olsun aşkım. Sandviçlerimiz, kolamız. Ee, bir tepeye çıktık. En sona kadar geldik. En sondan sonra merdivenler var, değil mi aşkım?
Hı hı.
Ee, manzaramız da bu. Burada pikniğimizi yapıyoruz. Artık.
Evet, aslında bugün çok güzel. Sahil gözüküyor ama bence kötü düşünmeyelim aşk.
Evet evet tabii canım.
Yıkmışlar falan filan, işte kamyona kum getirmişler. Sanırım geçen gün sahil çekilmişti. İşte çekilince de sanırım destek olarak tekrardan kum getirmişler. Kamyon kamyon, değil mi?
Ya malum kışın zaten e, düzenliyorlar yazını, yaza hazırlık yapmak için.
İyi. Yani yaza hazırlık gibi.
Tabii biz de kışın gezdiğimiz için böyle problemlerle karşılaşabiliyoruz her gittiğimiz yerde.
Yani şanssızlık diyelim ama
Evet, ne yapalım, biz yine de tadını çıkarıyoruz burada yani pikniğimizi.
tabii.
Zaten amacımız da buydu. Bir piknik yapıp şöyle bir gezip.
Çak bakalım kolumdu.
Ee, evet, hadi şerefe kola içiyoruz.
Aa,
Pikniğimizi burada yapıyoruz.
evet.
Buradan sonra başka bir yer var mı aşkım?
Buradan sonra şey gideceğiz. E, suyun denizle buluştuğu yere gideceğiz.
Hı.
Köprüye.
Hı hı.
Ondan sonra da arabamıza gideriz.
Tamam. Oradan da video yaparız.
Buradan bu kadar.
Evet.
Birazdan görüşürüz.
Görüşürüz.
Köfte ekmek var mı?
Yok.
Nasıl yok?
Hiç mi yok? Hiç yok.
<laughs> Allah Allah.
Hiç yok yazmışlar. Demek ki herhalde hiç mi yok diye soruyorlar. Hiç yok yazmışlar yani.
Allah'ım ya.
Güzel ama. İyi fikir.
<laughs>
Yalnız aşırı sıcak şu an.
Evet. Şimdi Azmak Nehri'nin ağzına geldik. Köprünün o denizle birleştiği yer. Bu kadar dik yapmasaydınız iyi olacakmış.
Merdiven de koymuşlar ama.
Yani buraya şey yolu koymuşlar ama engelli yolu.
Bayağı ve dik yani.
Hayır, bayağı engel koymuşlar sanki.
Karar verdik, tekne turu yapacağız. Akyaka Kadın Azmağı'nda. Fiyatlardan bahsedelim. Kişi başı on beş lira. İşte yarım saat sürüyormuş. Birazdan çıkacak. Bekliyoruz şu an. Sadece iki kişi var. O da biz. Manzaramız şu an böyle. Biraz sonra daha güzel manzara olacak.
Şu an akvaryumdayız. Akyaka Akvaryum tekne turunda tamam. Güzel bir gün. Sizin için buralara kadar geldik.
Efe, balık tutmak yasak biliyorsun değil mi? Ha? Öyle topla da görünmesin yani.
Evet, Akyaka turumuz bitti. Ee, bir önceki videomuzda konakladığımız Azmak Nehri'nin kenarına geldik şimdi. Kahve molası verdik. Kahvemizi içiyoruz.
Süper, kahve çok güzel.
Evet. Ee, valla günümüz güzel geçti. Önce bir modumuz düştü ama sahili görünce sonradan toparladık. Tekne turu falan.
Hı hı.
Güzeldi yani.
Sebebini öğrendik şeyin, plajın neden öyle olduğuna. Ee, oradaki işletmecinin birisine sorduk. İşte yine o geçen fırtınadan dolayı deniz çekilmiş. İşte plaj, plajdaki kumlar bir kaybolmuş. Tekrardan kum eklemişler. Orada bir moralimiz bozulmuştu. Sonra işte karnımız açtı. Orada bir mesire alanı var. Güzel bir yer köşede. Hem gezdik hem e, bir şeyler yedik orada. Güzel oldu. Ondan sonra e, görmediğimiz bir yer vardı. Oraya geldik. Daha önce e, gitmiştim ben oraya ama köprü vardı. Yıkmışlar. Daha e, değişik bir köprü yapmışlar. Tam e, nehirin ve denizin buluştuğu bir yer. Çok güzel bir yerdi orası. Oraya dolanırken işte bir tane dayı tekne turu yapıyor. Yani tekne turu yapıyorlarmış daha doğrusu da. Biz hiç gitmemiştik. Çok da uygun fiyat. on beş lira kişi başı.
Evet.
Böyle süper bir şeydi yani. Biz
Bayağı da dolaştırıyor.
yaklaşık yarım saat kırk dakika bir gezdik.
Evet.
Süperdi. Harika oldu. Yani ilk başta dediği gibi Melis'in modumuz çok düşüktü ama düzeldik.
Güzeldi.
Yani sonradan o tekne turu bizi açtı. Harika bir gün oldu.
İhtiyacımız varmış böyle bir şeye.
Evet ya, değişik bir şey oldu.
Yani
Süper oldu. İyi ki yapmışız diyorum ben.
değişik. Evet evet vallahi ben de çok memnun kaldım.
Şimdi kahvelerimizi içiyoruz. Biraz sonra işte güzel bir yere çekeceğiz. Orada kalacağız. İkinci Akyaka turumuz böyle.
Bu kadar.
Aha. Sanırım haftaya kısıtlamalar kalkınca da Akbük'e gideceğiz.
Evet.
Akbük, oradan Akbük'ten artık Bodrum'a kadar gideceğiz.
Evet, yine bir Bodrum yapmak <laughs> istiyoruz biz.
Ondan sonra tabii tabii Bodrumsuz olmaz.
Doyamadık Bodrum'a.
Ama ondan sonra Milas ve Bafa Gölü. Orada e, Kapı Kızı diye bir yer var. Çok güzel. Oraya gitmemiz lazım. Ben çok istiyorum oraya gitmeyi. İşte bundan sonraki videolarımız işte Akbük, Bodrum, Milas ve Bafa Gölü. O tarafta olacak. Bu videomuz bu kadar.
Haftaya görüşmek üzere.
Haftaya görüşürüz arkadaşlar. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Bizi takipte kalın. Herkese bye.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın. Şu an Muğla'dayız. Ee, yeğenlerin yanına geldik. Yeğenler karavanı merak ediyordu. Kendisi orada. Onlara bir tur attıracağız şöyle. Neydi buranın adı?
Akça.
Akçova'dayız.
Şimdi bir öteki yeğeni bekliyoruz.
Evet, videomuzu bitirmiştik ama sonuna ekleyeceğiz bunu. Muğla'ya geldik çünkü.
Hı hı.
Bakalım bir tur atalım yeğenlerle.
Evet, biraz sonra görüşürüz. Yeğenin ötekisi derste. Bir beş dakika arası var. O arada da o çıkınca şöyle bir tur atıp geleceğiz.
Furkan terliğini alayım.
Evet, Hürkan Efe de geldi.
Hoş geldin Hırkan. Nasıl geçti ders?
İyi. Terlikleri aldım.
İyi miydi? Tamam. Hadi bakalım sen de gir içeri.
Girdim.
Yeğenleri bir gezdirelim, şöyle bir tur attıralım.
Hadi bakalım.
Ah! Gezdim. Geldim, gezdim dedim.
Oturun bakalım.
Evet.
Yeğenlerin karavanlı sınavı.
<laughs> Ay şunlara bak.
Şöyle bir dolanalım bakalım.
Ben sıkı tutun.
<laughs>
Nasıl rahatınız çocuklar?
İyi ama sallanıyor giderken.
Evet. İlk olduğu için sallanması normal. Şöyle bir tur atalım gelelim değil mi?
Evet. Şöyle yolda göstereyim ben de birazcık da.
As askıdaki şey sallanıyor.
Evet. Bizim eski araba.
Ha, evet. <laughs> Evet, şimdilik küçük bir tur. Ondan sonra
Ondan sonra artık dönüş yol dönüş yolculuğumuza geçeriz.
başka bir yere gezmeye götüreceğiz. Nasıl keyifler?
İyi. İyi.
Nasıl yolculuk arkada iyi mi?
Çok iyi.
Zevkli mi?
<laughs>
Zevkli de.
<laughs>
Ama çok sallanıyor değil mi?
Sallanıyor.
Evet.
Ama çok büyük araba.
Çok büyük değil mi?
Büyük.
Evet. Bir bay bay edin bakalım.
Bay bay.
Hadi bakalım bir bay bay edin.
Ee, dur. Aha.
Bay bay.
Veda edelim.
Evet, veda ediyoruz.
Görüşürüz.
Bu hafta değişik bir veda oldu çocuklarla. Şen şakrak.
Evet.
Hadi bakalım.